Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, Güneş yükselen ve Venüs burcu Kova olan arkadaşlarımız, sizler için ilişki durumu açılımı yapıyoruz. Açılımımız geneldir arkadaşlar. Bunu unutmayalım lütfen. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, bize destek olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz. Evet Kova burcu arkadaşlarımız, ilişki durumu. Bakalım ilişkiniz ne durumdadır? Sizleri ne bekliyor? Arkadaşlar ben süre belirlemiyorum. En fazla bir ay. Siz aklınızda tutun 2 hafta, 3 hafta ama bir ayı aşmayın lütfen. Zamansız açılımdır. Kova burcu arkadaşlarımız. Genel enerjiniz ne olacak? Ne gidecek hayatınızda, ne çıkacak, önemini kaybedecek veya ikinci plana geçecek? Ne gelecek hayatınıza? Sürpriz ne olacak sizin için? Neye dikkat etmeniz lazım? Neye sevineceksiniz? Neye üzüleceksiniz? İkinci deste romantik tarot destesidir arkadaşlar. Destemiz yenidir. Durumunuzla ilgili kısacık bir şeyler yazarsanız memnun olurum yorumlarda. Bakalım sizde kendisini nasıl gösterecek? Romantik tarot destesi. Kova burçlarımız, ilişki durumu. Evli olan kovalar, stabil ilişkide olanlar, flört edenler, ayrı küs olup barışmak isteyenler, karmaşık durumu olanlar, yalnız olanlar. Destenin dibinde kılıç şövalyesiyle 9 kupa var. Kendinden emin, tahta oturmuş bir arkadaş var ve biraz bir agresif tutum içerisindedir. Şimdi genel enerjiniz nedir? İmparator geldi size. Bir diktatör duruş var, otoriter bir duruş var burada. Erkekler bu sizsiniz, kadınlar kocanızdır, sevdiğiniz insandır, baba figürüdür veya stabil, dağ gibi yerinde duran, yerinden kıpırdamayan bir olaydır. Kontroldür. Biraz narsist bir hava var, enerji var burada. Gözetim altındasınız, kontrol altındasınız dediğim gibi. Sağa adım, sola adım. <laughs> Kelle gitti. Böyle bir enerjiniz var arkadaşlar. Çok ciddi bir kontrol altındasınız. Erkeklerimiz, bu sizin kendi duruşunuzdur. Böyle sert, soğuk, diktatör, kral gibi, imparator gibi tahta oturmuş. Hiç kimseye karşı taviz vermeyeceğim. Hiç kimseye adım atmayacağım. Ben kralım, ben imparatorum. Herkes bana gelsin. Böyle bir enerjiniz, böyle bir havanız var. Ama stabil, güven veren, güçlü bir konum var, durum var. Hayatınızdan ne gidecek bu sürede? Bir kendini koruma. Yani sanki size dışarıdan birileri saldırıyor ki burada öyle bir durum yok. Burada sadece değnekler var. İnsanlar gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ama siz zannediyorsunuz ki herkes sizin sınırlarınızı zorluyor. Herkes size saldırmaya çalışıyor. Bir atak var size doğru ve siz kendinizi koruyordunuz. Veya sizin yaklaşmaya çalıştığınız bir insan vardı. O böyle hep kendini sınırlarını koruyordu. Sizi yakına bırakmıyordu. Veya ilişkiyle ilgili bir koruma içgüdüsü vardı. İlişkiyi koruma. Dışarıdan, yan etkilerden, çevreden. Bu artık önemini kaybedecek. Böyle bir enerji sizden uzaklaşacak. Artık böyle olmayacaksınız. Bu durum nedirse gidiyor sizden. Ne gelecek? 4 değnek güzel enerjidir, hanedir, evdir, mutluluktur, sözdür, nişandır, eğlencedir, aile konusudur. Evle ilgili durumunuz olabilir. Kimileri ev alabilir, kimileri yeni eve taşınabilir, kimileri barışabilir. Mutlu, huzurlu, güzel, sağlam bir enerji var burada. Çok şeffaf, çok açık. Küsseniz barışabilirsiniz. Veya ailenizle daha çok zaman vakit geçirebilirsiniz. Yakınlarınızla, doğmalarınızla. Çünkü burada ev var, hane var. Neye dikkat... Ay pardon. Sürpriz ne olacak sizin için? Sürpriz nedir? 9 değnek. Şimdi bu eski tecrübelerinizdir. Yaşadığınız olaylardır. Sizi bir dönem yaralayan, inciten, böyle kafanızda bakın kafasını sarmış burada insan bir bantla bağlamış kafasını. Arkasında da geçmişte yaşadığı kötü durumları var. Artık kendisini koruyor. Bu siz de olabilirsiniz. Partneriniz de olabilir. Böyle bir durum olacak. Yaptığınız yanlışlara arkanızı dönüp ama yine de değneğinizi elinizde tutup bir kendinizi koruma var. Yine de burada kendisini bir koruma var. Bu korku da olabilir. Korkuyorsunuz, güvensizlik var burada. İnamsızlık, güvensizlik var. Bir daha yaralanırsam, bir daha kafama bu değneklerden birisi gelirse Sürpriz bir şekilde kendinizi böyle hissedeceksiniz ya da karşınızdaki insan böyle kendisini hissedecek. Neye dikkat etmeniz lazım? Yıldız, uzak mesafe ilişkileridir, uzak hedeflerdir, hayallerdir, planlardır. Sizden uzakta olan, biten olaylardır, durumlardır. Yurt dışı, internet üzerinden olan tanışmalardır, durumlardır. Uzaklıktır, soğukluktur, mesafedir. Bir de kendinizi çok fazla böyle yıldız gibi görmektir. Yani ben yıldızım, benim çevremde herkesin dört dönmesi lazım. Buna dikkat etmeniz lazım. Büyük arkanadır bir de. Ayağınız bir yere sağlam bassın. Çok uzak hedefleriniz, hayalleriniz varsa bu ne kadar gerçekçidir? Bunu düşünün. Buna dikkat edin. Birisiyle aranızda uzaklık varsa, soğukluk varsa buna dikkat edin. Veya kendinden çok fazla emin olmaktır bu. Bunu biraz dediğim gibi biraz yumuşatmanız lazım bu enerjiyi. Neye sevineceksiniz? Burada bir küslük olayı var. 4 kupa. Size biri el uzatıyor, kupayla geliyor. Siz istemiyorsunuz. Birisi sizin gönlünüzü almak istiyor, siz istemiyorsunuz. Veya birisi size bir teklifle geliyor. Siz aslında burada bakın kupalarınız dördü de dolu. Üçü yerde dolu, birini de böyle bir ilahi bir el size kupa uzatıyor. Siz istemiyorsunuz. Niye? Siz bu yerde duran kupalara bakıyorsunuz. Aslında bu biraz nankörlüktür. Çünkü kupalar hepsi dolu. Ve bir kupa daha veriyorlar size. Ama nedense burada sizin bir küslüğünüz var. Bu insan ya sizin gönlünüzü alacak, ya size bir adımla gelecek, ya da size bir şans verilecek bu olayı toparlamak için. Buna sevineceksiniz. Neye üzüleceksiniz? Adalet var burada. Evet, demek ki bu olayda bazı kovalarımız birilerine haksızlık etmiş ve bu durum şimdi ilahi adalet geldi. Diyor ki cevap ver, hesap ver. Ve siz bu adaletli duruma üzülüyorsunuz. Arkadaşlar herkes ektiğini biçer. Ben burada çok da kötü bir enerjiler görmüyorum aslında. Sadece burada bir diktatör duruş var, bir otoriter duruş var. Daha çok erkeklerimizle ilgilidir bu durum. Ve böyle bir yıldız havası var ve kendinden çok emin. Bununla ilgili bir adalet sağlanacak. Kadınlarımız, sizin hayatınızda böyle bir erkek varsa siz bir takım şeyler göreceksiniz ondan.
Aslında insan size adaletli yanaşıyor. Dürüstlük istiyor. Eşitlik istiyor. Siz neden istemiyorsunuz bunu? Burada bir karar verilmesi lazım. Ya beraberiz ya ayrıyız. Ya benimlesin ya değilsin. Ama dürüst, düzgün bir şekilde bir karar verilmesi lazım. Bazılarınızda ayrılma olabilir. Bazılarınızda barışma olabilir. Bazılarınızda düzgün bir şekilde oturup ilişkiye bir yön belirlemeniz gerekecek bazılarınızda. Ama bu nedense sizi üzecek. Peki bakalım evli olan kovalarımız sizi ne bekliyor? İkilem var burada. Evli kovalar, kadın gözükmüyor burada, erkek daha çok. Birisi bir şeye hazırlanıyor. Bir gönül alma olabilir eşinin belki kırmışsa veya bir tavsiye. Arkadaşından bir tavsiye alıyor. Arkadaşı da onu hazırlıyor. Bu ikinci, üçüncü şahıslardan bir bilgi almaktır. Bir tavsiye almaktır, bir yardım almaktır. Evlilikte bir sıkıntılı bir durum varsa onunla ilgili birilerine danışıyor, birilerinden akıl alıyor, fikir alıyor. Ama daha çok erkeklerle. Kadınlarımız sizin hayatınızda iki tane böyle erkek olabilir. Bu eşiniz veya sevgiliniz değil, olabilir, olur ama bu böyle bir durum değil. Bu sanki böyle iki insan birbirini tanıyor bu insanlar. Biri kardeşinizdir, biri eşinizdir. Biri kaynınızdır, biri eşinizdir. Biri oğlunuzdur, biri eşinizdir. Böyle bir durum olabilir. İki erkek birbiriyle bir fikir alışverişindeler. Onların enerjisi daha baskın sizin evliliğinizde. Birisi sürekli bir şeyler yani bir yollar arıyor, diğeri de ona akıl veriyor, yol gösteriyor. Evli olmayan, stabil ilişkide olanlarımız. Bu destede arkadaşlar figürlerin çoğunun yüzünde maske var. Şimdi evli olanlarda yok. İlişkisi olanlar. Şimdi burada illüzyon bir durum var. Erkeğin yüzünde maske var. Ve maskenin burnuna bakın. Pinokyo gibi uzamış. Kadının gözleri açık. Böyle gökyüzüne bakıyor. Böyle ayakları yerden kesilmiş. Ama bu nedir? Yani erkek kadına bir şeyler anlatıyor. Güzel şeyler anlatıyor. Bir kadının duymak istediği şeyleri anlatıyor. Ve kadın da çok hayal kuruyor. Ah ne güzel, işte beni bu kadar seviyor, beni bu kadar özlemiş, beni bu kadar düşünüyor falan. Ama unutmayın, erkeğin yüzünde maske var ve yalan konuşmaktan burnu Pinokyo gibi uzamış. Buna dikkat edin. Stabil ilişkide olanlarımız. Flört edenlerimiz.
Burada biraz değişik durum var. Bir erkek var burada arkadaşlar. Arkasında 3 tane kadın var. Bu erkek yakışıklı, güçlü, karizmatik. Kadınları vücuduyla, seksiliğiyle, karizmasıyla elde etmeye çalışan bir arkadaş var burada. Sizin dışınızda 2-3 kadın var. Kadınların yaşı önemli değil. Genci var, yaşlısı var, orta yaşlısı var. Bu erkek bu kadınların dikkatini çekmek için her türlü gösteri yapıyor. Yani burada bakın güç gösterisi yapıyor. Ve yerde şapkası var. Şapkanın içinde paralar var. Bu erkek biraz kadınların ilgisinden, maddi durumundan, çevresinden, ilişkilerinden faydalanan bir erkek var burada. Erkeklerimiz kusura bakmayın. Bu siz olabilirsiniz. Burada her ne kadar imparator gibi dursanız da burada kendinizi böyle çekici, seksi, güçlü, işte spora gidiyorum. Ondan sonra ne bileyim işte böyle elimden her iş geliyor, onu da yapıyorum, bunu da yapıyorum. Ama sizin ilişkiye bir yatırımınız yok. Sadece kendinizi gösteriyorsunuz. Kadınlarda sizin flört ettiğiniz erkek böyledir. İlişkiye yatırım yapmıyor bu insan. Bu insan sadece vücudunu gösteriyor, kendisini gösteriyor, gücünü gösteriyor. Ne kadar çekici olduğunu, seksi olduğunu gösteriyor. Ve kenardan tüm çevresindeki tüm kadınlardan bir şeyler elde etmek istiyor. Kadınlardan faydalanan erkeklerdir bunlar. Kadının malından, mülkünden, çevresinden bir ilişkiye yatırımı yok, emeği yok. Ama çevresindeki kadınları hep böyle bir cezbetmeye çalışıyor kendi tarafına. Flört edenlerde böyle bir durum var. Ayrı küs olanlar, barışmak isteyenler. Sanmıyorum burada bir barışma olsun. Çünkü burada erkek kadın uykudayken kadını bırakmış gitmiş. Korkak bir erkek var burada. Bir yüz yüze durup konuşup ayrılmak yok bu insanda. Bu kadın beklemediği bir anda, çünkü uyuyor kadın. Beklemediği bir anda erkek çiçeği bırakıp gidiyor. Çiçek de duygudur. Zaten duygu yoktu burada. Çünkü çiçek kırmızı değil, mavidir. Olmayan duygusunu da kadın uykudayken bırakıp kaçıyor bu insan. Yani burada bir barış görmüyorum ben.
Karmaşık durumu olan insanlar. Tılsım kralı geldi. Daha çok finans konuları var bu ilişkide. Pratik, kontrollü, ne istediğini bilen, ilişkiye para yatıran, güvence veren bir insan var burada. Bir erkek var burada. Boğa, Oğlak, Başak böyle bir insan da olabilir veya finans olarak çok güçlü, zengin bir insandır ve bu ilişkide sadece para, finans başrolde. Kadın yok. Erkeğin hayatındaki kadınlar daha çok finans olarak erkeğin yanındalar. Kadınlarımız, sizin hayatınızda böyle bir erkek var. Ha, onunla ilişki nereye gider bilmiyorum. Çünkü burada gördüğünüz gibi kadın yok, erkek tek çıkmış. Olacak mı hayatınızda bu insan? Evet, olduğu gibi devam edecek ama burada duygusal bir şey yok. Canım cicim konuları, mevzuları yok. Böyle bir yumuşak bir enerjiler yok. Burada sadece evet finans olarak sizi destekler bu insan. Bir ihtiyacınız varsa karşılar, yardımcı olur size dünyavi işlerde. Böyle ama manevi bir şey yok burada. Yalnız olanlarımız, Kılıç Kralı geldi size. Gelmese daha iyiydi <laughs> diyeceğim. Kılıç Kralı çok sert oluyor, soğuk oluyor. Biraz narsist bir havası var. Aynı imparator gibi burada da. Kovalar zaten kendileridir erkekler, hava grupları. Bu insanlar kadınların duygularıyla hiç böyle ilgilenmezler. Kadın ne hissediyor, ne istiyor, ne bekliyor yok. Bu ancak benim dediğim olacak. Benim istediğim gibi olacak. Onun canını yakacak, bunun canını yakacak. Böyle kılıcının kafası zaten kopmuş, kırılmış, düşmüş yere, buraya bakın. Kavga etmekten. İnsanların, kadınların canını yakmaktan. Böyle bir sert duruşu var, bir soğuk bir duruşu var. Kendinden emin bir duruşu var. O ne istiyorsa o olacak. O nasıl diyorsa öyle bir şey olacak. Yani sizin kadınlar, sizin isteğiniz, duygularınız, talepleriniz hiç böyle dikkate bile alınmayacak. Böyle bir erkek karşınıza çıkabilir. Erkekler bu siz kendinizsiniz dediğim gibi. Sert soğuk duruşla bilmiyorum karşınıza kadın çıkar mı çıkmaz mı? Ona artık siz kendiniz bakın. Kendiniz karar verin. Biraz böyle bir yumuşak olmanız lazım. Öyle kılıçlı kılıçlı elinizde böyle kılıç durmuşsunuz. Kim yaklaşacak size? Şimdi bakalım evrenin mesajı size nedir sevgili kovalarımız? Evren size ne mesaj veriyor? Kova burcu arkadaşlarımız. Oy. Aa. Evrenin size bir sürü bir sürü mesajı var. Bir sürü bir sürü. Tabii böyle sert sert durursanız evren ne söyleyeceğini de şaşırdı size artık. Hani hangi birisini yumuşatsın? <laughs> Ne tavsiye versin size? Burada Pinokyo, burada kararsız, burada kendini gösteren birisi, burada çiçek bırakıp kaçan, buradakiler Herkes kendi havasında. Bir tane normal bir kadın, bir ilişkiyi anlatan bir kart çıkmadı. Hep böyle gösteriş, hep böyle ne bileyim düşünce, para, mantık. Bir duygu yok, bir şey yok. Zaten kova insanları biraz böyle hava grubu olduğunuz için siz kılıç, sizin kartlarınız tarotta kılıç kartları biliyorsunuz. Siz de böyle akıl mantık insanlarısınız. Evet, soğukluk var ama bu kadar da değil. Şimdi 3 tane kart seçeceğim sizin adınıza. Her biriniz birer tane seçin. Bakalım evrenin size tavsiyesi nedir? Kovalarımıza tavsiye. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Arkadaşlar seçin. Fazla zamana ihtiyacı olan arkadaşlarımız videoyu duraklatabilirsiniz. Ben okumaya başlıyorum. Birinci kartı seçen arkadaşlarımız. Evlilik. Size evlilik geldi. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama. Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet. Birinci kart. Şimdi ikinci kartı seçenlerimiz ayrılık. Bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjiler çağırır. Bittiyse sevin. Yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor. Üçüncü kartı seçen arkadaşlarımız. Güven sorununu aş. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven. Kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunun kaynağını kabul et. Şifa gönder. Olumlama. Aşkıma güveniyorum. Evet sevgili Kova burcu arkadaşlarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.